Fethiyeli dolmuş şoförü Özay Kaptan'la birlikteyiz. Kendisi müşterilerine sürekli ikramlarda bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi şekerler var, çubuk krakerler var. Hatta ve hatta sıcak içecek bile ikram ediyor. Hemen kendisine dönüyoruz. Özay abi merhabalar.
Merhaba efendim, iyi günler.
Evet Özay abi, yolcularına ikramlarda bulunuyorsun.
Abi 4 seneden beri Allah izin verdiği müddetçe yolcularıma, öğrencilerime elimden geldiği kadar talepleri doğrultusunda direkt herkese direkt uzatamıyoruz ama isteyenlere kendine ikram ediyoruz.
Masraflı olmuyor mu abi?
Olsa da içimden geliyor. Yani orada eksik oldu mu ben yedek bulunduruyorum zaten. Hemen yedeği var zaten şurada. Bak yedeği vardır yani.
Peki tepkiler nasıl, geri dönüşler?
Çok güzel iyi tepkiler var. Yani adam İstanbul'dan mesela geçen sene tatile gelmiş, bu sene geldi. Gene aa şekerli abi, abi diyor. Ondan sonra Diyarbakır'dan gelenler, Samsun'dan gelenler hep tanıyor. Yani hepsi olumlu tepkilerle karşılaşıyoruz.
Evet, neler ikram ediyorsun bir sayar mısın?
Şekerlerim var. Ondan sonra Nescafe'lerim var. Çubuk kraker var. Arkada suyum var. Çoko Prens'im var. Çubuk krakerlerim var.
Ne kadar süredir bu ikramlarda bulunuyorsun?
4 seneden beri Allah izin verirse hiç boşum yok. 4 seneden beri vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar ölmüşlerin uğruna. Mesela yolda arkadaşlarım durduruyor. Kendi dolmuşçu arkadaşlarım hemen inerler kırmızı ışıkta alırlar. Yerler o şekil yani.